Evet, şu anda kıymalı yumurtamız pişti. 4 kişi demiştik. Geliyorsun şöyle bakıyorsun. Evet, nefis bir kahvaltı. Bu kahvaltının nasıl yapıldığını merak ediyorsanız şimdi size anlatıyorum.
Çok sevindim sesini duyduğumdan.
Herkese merhabalar. Bugün yine bir özel kahvaltı hazırlayacağım. Bu kahvaltıda daha mütevazı olalım diye 250 gram kıyma aldık. Bu kıyma 3 harfli marketlerin kıymalarından. İnşallah sıhhatinde bir sorun yoktur. Şimdi yumurtalı kıyma yapacağız. 4 arkadaşız. 3 yumurta ve 250 gram kıymayla güzel bir kahvaltı olacak. Şimdi süreci beraberce göreceğiz. Önce yağımızı koyduk biraz yapışmasın diye. Sonra böyle kıymamızı çeviriyoruz. Evet, tavanın içine koyduk. Paketimizi parçaladık. Şimdi yavaş yavaş pişmeye aldık. Küçük ocakta pişiriyoruz ki birden harala gürele yanmasın diye. Buna dikkat edelim. Yumurtayı çırparken ben tuzu böyle yumurtanın içine koyuyorum. Yeterli abi, yeterli. Koyuyorum ve orada karışıyor. Ondan sonra kıymanın üzerine ekleyeceğim. 4 tane yumurta kırdım. Baharat olarak damak zevkini çok bozmasın diye sadece nane koyduk. Şimdi nane ile karıştırıyoruz. Evet, kıymamız pişti. Yumurtamızı hazırlamıştık baharatlarıyla beraber. Şimdi döküyoruz yavaş yavaş. 4 kişi olduğumuz için 4 tane yumurta kırdım. Yumurtaya da zam gelip duruyordu bu ara. Neyse. Mütevazi gariban kahvaltısı olduğu için çok da abartmıyoruz. Şimdi böyle güzelce yaydıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Önce karıştırmadan kendi halinde birazcık pişiyor. Evet, şu anda kıymalı yumurtamız pişti. 4 kişi demiştik. Geliyorsun şöyle bakıyorsun. Evet, nefis bir kahvaltı. Evet, kahvaltımız hazırlandı. Yumurtamızı da getirdik. Gördüğünüz gibi. Şöyle açıyoruz. Evet, mütevazi bir ofis ortamında tereyağı, bal, özel peynir, kıymalı yumurtayla mütevazi bir ofis kahvaltısı yapacağız.
Giresun balığı.
Giresun balıymış.
Çamoluk.
Ofisin sahibi de Kayserili olunca böyle en mütevazısı böyle oluyor. Şöyle afiyet şeker içinde yiyelim.